B'de bir tane.
Hayır, hayır. Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Görev serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz Çağlar'la beraber.
The crew has cleared the area.
Sarı, yani en zor görevin bir orta seviyesi yani bu. Şu anda zor görevleri bitirdik. Ortanın sanırım en sondan bir önceki görevindeyiz. Görevimiz A T, A T başlangıç, yani C T'nin gördüğünüz başlangıç silahlarıyla on beş leş yapmak. Yine bölgeyi savunuyoruz. Klasik.
Ha burada.
Sizin isteğiniz üzere zaten oradan
Nerede bunlar? E, sola geldi herhalde. İçeri girdi.
o şey.
Ya burada lan. Burada. Flash attım.
Ya gir lan, kuracaklar.
Flash atıyorum. Attım flash attım.
Oha, bunlar niye bize rushlıyor oğlum?
Vallahi anlamadım. Adamlar vallahi galiba. Aa kuruyor kuruyor şunu vur.
Kuruyor bombayı. Nerede?
Kurma lan.
Anam, sokamadım bıçağı aradan.
Adam nasıl istikrarlı lan? Daha yeni başladık.
Oğlum nereye kurmuş lan o bombayı?
O nasıl bomba kurma yeri?
If we don't stop them, this could be an ecological disaster.
Şuraya kur ne demek ya?
Adam oraya girmiş.
Arkadaşlar beğenilerinizi eksik etmiyorsunuz. Videolarda güzel izleniyor. Çok teşekkür ederim. Özellikle bu seri için. En son zor seriyi bitirirken on bin like almıştı. Biz de devam etme kararı aldık zaten. Çok teşekkürler onun için. Geldiler Çağlar buradan.
Yine aşağıda.
Aa! Mükemmel bir eğimim var ya.
They called in the big guns.
Bir kans dedi Neco.
Aa, oha, şimdi mi geliyor lan?
Dağın Buna nasıl vuracağız? doksan hit atmamız lazım herhalde.
Deagle mı alsak değilsek? Silah alabiliyor muyuz?
Şu an hayır.
Hayır yani normalde alabiliyor muyuz?
Sanırım alınıyor. Al, alınıyor evet.
Geldi.
Ben şurada bir smoke taklidi yapayım belki yer.
Buradan bir tane öldü. Aa, burada var.
You just gotta hold on a little longer.
Ben Neco bak tipime bak benim. Böyle duruyor.
Nerede diğer adam? Boss gelecek sanırım. Orada orada Çağlar orada.
Lan ne zıplıyor zıplıyor adam. Baba görüyor musun onu?
Ha, gördüm.
Lan oğlum zıplama.
O boss geliyor.
Dur bomba atayım ona. Al bomba.
Sağda.
Kör edeyim Neco bir dakika. Flash attım.
Bu ne oğlum öyle?
Ölmeyeceksin herhalde.
<laughs> Şey Çağlar, e, ağır zırh alabiliyor muyuz?
Heh.
Burada var mı?
Bakayım yok.
Heavy Phoenix inbound.
Yine mi geliyor Heavy Phoenix inbound dedi bir şey dedi yine.
A W P alıyorum ben. Birkaç tane vurup pilotları öldürürüz.
Doğru.
Kaç canı olduğunu bilmiyoruz ki.
Aynen aynen. Bir tane kafasına vursan yeter herhalde ya.
Aynen öyle. Sağdan geliyorlar.
Geldi burada bir tane. Aynen gördüm.
Bir tanesini de kafasına vurdum.
Geldi içeride iki kişi. Sana düşüyor.
Bana niye yapıştı?
Anlamadım ki. Sonucu boss. Kafa atarsan ona bitti oyun.
İki kafa da ölüyordu benim bildim. Aa buradan geliyor.
Aynen bir kafa at.
Attım kafa.
Tamam.
All right.
Kaç kafa atarım.
Hala ölmüyor.
Let's get you back home.
Aa bitti. Ana.
Hemen hemen.
Hadi oğlum. Üst çavuş. O ne? Görev silahı değil değil mi o?
Yok yok değil.
Ha.
Orada
Ya nerede benim dragonlurum ya?
atar matar Allah göre.
A'yı mı tutacağız B'yi mi lan? Ama ikisi de güzel yerde ya.
B sanırım.
Ya.
B'de bir tane
Ay. Pardon.
çok yaşa.
<laughs> Hep beraber. Burada merdiven var lan. Benim niye kostümüm yok C S'de?
Bilmem benim var. Güzel değil mi?
Güzel güzel. Aa geldiler.
Ha burada evde. Diğer kankamız nerede?
Fazla sprey yapma da mermisi yok silahın.
Aynen. Bu. Ha geldi orada önünde.
Nerede önünde?
Ben şuraya bir tane atayım. Ben C Z kullanıyorum. Şunu atayım da.
Geldiler buradan. Mermim yok.
Onu da vur. Hah lan.
Ya oğlum inanılmaz saymadı ça.
Ben sana saldım. Ben sana saldım.
Mermim kalmadı oğlum.
Bize ya. Bu evden geldiler sanırım.
Secure the area so we can bring in backup.
What the fuck?
Güzel bot. Yine tek attın hocam. Evet sendeyiz.
Doing great.
Anladım.
<laughs>
<laughs> Güzel. Bir bot nasıl tek atabilir?
C Z atsana bir tane, kaç tane, birkaç tane at yere.
Üç tane attım yerde var.
Bulunsun. Okey.
Sağdan gelecek herhalde, burada hiç ses yok. Granit atayım. Aha geldiler.
Ha buradan geliyorlar. Keleşi var.
Birleşti öldü.
Neredeler? Oo!
The enemies will bring in reinforcements.
Üstüme pushladı. Çağlar. yirmi canım varmış lan. Hayır, hayır, hayır. <laughs>
Abi ne ara geldin sen ya? Var ya.
Abi ben kötü sattım ya. Buradan geliyorlar.
Herhalde sağdan gel. Aa. Niye bu direkt vuruyor ben anlamadım. Geliyor da.
Güzel. Oo, oo. Solumdalar Çağlar, solumdalar. Ben öldüm.
Şimdi ver. Ölmezsin herhalde.
Dönüyorlar ortaya.
Oh. Kafam. C Z yok lan.
Oh.
Mermi bitti.
Lan sen misin o?
Mermi bitti. Mermi yok. Hiçbir silahımda mermi yok.
Benim, benim de bitti.
Aldım buradan.
Kaç lan kaç.
Geliyor.
Burada da yok.
Köşede vardı sanırım.
Sıfır bunlar.
Şu, şu, şu dolu mu? Şu.
Boş boş.
Bu da boş. Allah, ha şunu al bak.
Ha dolu bu.
Sendeyiz o zaman. Ben de canım az zaten. Hayır bitirme mermi. Geldi solda.
Yok yok vardı.
Sağda var.
Lan oğlum. <laughs> Dur.
Oh.
Son mermi.
Var ya tam dedim bitti.
<laughs> Dur atsana birkaç tane ceza at yere.
Ya, para bitti ya. Fulleniyor mu? Yerde fulleniyor sanırım. Fullenmiş.
Yerdekiler fullenmiyor. Aa fullenmiş.
Fullenmiş. Fullenmemiş. Şunu alayım. Bir şey alamadım lan. Bomba alayım.
Çağlar şu köşedekiler full. Bak bura şuradaki şurada.
Okey. Geliyor. Orta geldi.
Lan nerede? Oo oo oo. Bekle. Bomba attım, umarım patlamaz.
Öldü onlar büyük ihtimal.
Abi yanıcı görevi olsa yanmazlar. Havaya patla uçmazlar.
Hmm. Koşar kaçar onlar direkt. Şuraya atayım biraz daha.
İnanılmaz ya.
Lan alamıyorum daha lan. Bitti. Sanırım o köprü tarafına geliyorlar. Aynen geliyorlar. Sağdan gelecekler.
Geldik. Çal. Dur dur dur.
Nice.
Güzel.
Ha, soldan geliyorlar. Evden. Bir tane flash atıyorum. Attım. Bir tane daha var.
You are the best of the best.
Versin bakayım silahı ya.
Nice work.
Ne zaman verecek oğlum? Nerede benim ismim ya? Ulan bu sistem var ya, çok fakir yapmışlar ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum efendim. Şimdi buradaki görevleri yaptık. Ee, eğer bu kolayları da yapalım istiyorsanız, seviyorsanız bu seriyi, Neco Hydra bitene kadar full hepsini yap diyorsanız abi bu videoya ben bir sizden en azından bir on bin like istiyorum. Ki ondan sonra zaten bir daha sormayacağım size. Beğenirseniz sevinirim diyeceğim. O da artık size kalmış. Ee, izlediğiniz için teşekkürler diyorum efendim. Bir sonraki videoda tekrardan sevişmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.